Heh, şu şarkıyı söylemeyeceğiz. Dur.
Almış kaçırmışlar namus belasına kardeş.
Bir oraya söylemiyor.
Ağam kurban dedim, eksikine bir
Neyse bugün Mapus'a düşmüyoruz. Düşmüyoruz Mapus'a. Mapus'a düşmüyoruz. Cem Karaca namus belası düştü mapus damlarına. Chat'imizi şöyle yapalım. Çok mu küçük oldu? İyi mi şu an? Clay tekrar başlatmış. Chat olmazsa yayın su mu olur? Tabii ki olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum Clay donate'in için. Çok sağ ol. Büyük mü? Büyük mü? Okey. <laughs> Kör olun tamam mı? Kör olun. Lena'cığım sen de bir dur kardeşim. Bir dur. Uslu dur. Bir uslu dur. Bir saniye. Bir dakika. Giderek ölmeyek de. <clears throat> Ne büyük küçük bile. <laughs> Yayında abonelik bitti. Sonra nasıl oldu? <clears throat> Evet arkadaşlar, Lena'ya hazır mıyız? Lena'ya hazır mıyız chat? <clears throat> Mahallenin asi Rus kekosu Lena Petrovski. Aynen öyle. <laughs> Time out yedin. Bilmiyorum, onu modlar ilgilenir şimdi seninle. Şimdi şöyle bir hazırlıklarımızı yapalım. Tamam. Selam, iyiyim ablacığım, senden ne haber? 173, okey. Pavamız var. Evet arkadaşlar, şimdi role devam ediyoruz ve <clears throat> bıçlar falan. Lütfen ya Lena ya Lena yani hani. <clears throat> Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben bir ilk önce yemek Evet, önce bir faturamı ödeyeyim. Sonra bir yemek ihtiyacıma... Bir dakika! Hazır mısınız? Bir saniye. Arabamı görmediniz chat. Yayın dışı yaptım daha bugün. Yaptırdım. Bak şimdi. Bak. Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Böyle bir araba gördünüz mü hayatınızda? Bir dakika, biraz piyasa yapmam gerekiyor şu an. Bir bu arabanın... <laughs> Bakın şimdi. Bir dakika, piyasa yapsın bir Lena, bir saniye. Ve Lena'nın bir piyasası var abi. Bir saniye. Lena'cığım şöyle dur bakayım çocuğum. <clears throat> Bir yeni almışız yani. Bir piyasamızı yapalım. Envanterin sınıfta sessiz erkeklerin envanterine benziyor. Nereden bildiğimi <laughs> sorgulamayın. Ya ne alakası var şimdi? <clears throat> Çocuğum Lena'cığım artık bu senin araban. Hani yabancılama artık hani. Düzgünce yaslan çocuğum. Chat nerede bilmiyorum ki. Hı. Şimdi bir fotimiz var o zaman. <clears throat> Üf. Şu. Havaya bakarken, havaya bakarken. Konuşan kim yeni ele geçirmişler. Drop mu var? Hadi ya. Bir saniye. Tablet internetim açık. Bir saniye. Bir bakıyorum, geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Oo, açık değil bu arada. Sebebi neydi ki? Hı. Tamam. Drop mu var? Ha, dropsa tamam ya. Sıkıntı yok. Bakayım Steam'den bir şey mi iniyor? Lanet. Seni lanet olası. Heh, düzeldi galiba. Kardeşim bir şey inmiyor. İyi tamam, güzel. İyi. Tamam. <clears throat> Şu an iyi gözüküyor. Hoş geldin President. Teşekkür ederim. Şu havaya bir baksın arkadaşlar. Bir çekeyim şunu. Dodis yedik abi. Takılıyor mu? Heh, havaya bak çocuğum. Öyle değil biraz. Demin cool baktın. Demin cool baktın. <clears throat> Ha, FPS drop. Allah Allah. Bilgisayarım iyice GG oldu ya. Çok mu kötü? Bende niye takılmıyor peki? Allah Allah. Bu arada drop şeyden olabilir ha. Ben SS alıyorum. SS alırken şey olabilir bu arada. Donabilir. Sıkıntı yok onda. <clears throat> PC'ye kayı çekiyorsun değil mi? <laughs> Evet. Bilgisayar zaten doldu taştı. Onu kapatmam lazım artık ya bu arada. Şöyle bir girişimiz var, tamam mı? Ama dur şöyle gözükmüyor mu? Bir girişimiz bir de çıkışımız olacak. Buradan çekelim. O kadar uğraştık, para verdik. Ya, yapmayalım mı? Ya da arabayı mı çekeyim sadece? Benim gacı bozuyor ya. Bir saniye. Heh. Ya dönme öyle, dönme çocuğum. Ya muhtemelen dediğim gibi o demek ki SS olayında bir sıkıntı var. Onun dışında olmaması lazım. Dur arabayı çekeyim. <clears throat> Bir dakika, burada çekiyorum ama umarım birisi görüp şey yapmaz, hemen kaçırırız artık. Böyle. Tamam. Yalnız arkadaşlar yanık kokusu alıyorum ben evden bu arada. Bir şey mi yanıyor evde? Şey diyeyim. Lena'nın arabası mısın be? <laughs> Bir şey olmaz herhalde. En kötü yanarız. <laughs> Şiba! Ay üşüdüm, şu camı kapat. Okey. Hep beraber arkadaşlar, hep beraber. Bu arada benim telefon falan da biraz donuyor da onun FPS drop'tan olduğunu düşünmemekteyim. Aynı Sennacı konuşuyor Lena'da, farkında mısınız? Şimdi polise molise yakalanmadan. Hı. Yanıyorum dedi gaz. Efsun Buji'yi ne zaman oynuyorsun? Ablacığım Efsun Buji. <laughs> Neyse bir şey demek istemiyorum şu an. Efsun Buji. <laughs> Hayır bak çok komik bir karakter oldu bu arada. Hani tam böyle erkek Fatma. Hani arabanın her şeyinden anlıyor. Anlamak istiyor. Hani anlamadığı şeyleri de anlamak istiyor ve erkekte de kafa tutuyor. Hani onunla ilgili biraz spoiler vereyim. Girince göreceksin. Dwop mu? Bir şey diyeceğim. Şaka mı yapıyorsunuz? Yaprak ablanın gelişmiş. <laughs> Yani evet aslında biraz Lena'ya da tabii ki benzer yanları var ama legal bir karakter bu arada. Chat'i büyüteyim. Okey.
Chat'i büyütelim. Evet, cücük kadar kalmış orada. Bir dakika, şöyle yapalım. Chat'i büyütmeyeyim. Şöyle yapayım chat'i, tamam mı? Sonra ben bunun bir saniye. Biraz küfrediyor gibi oldum ama yazısını büyüteyim şöyle. Okey, şu an güzel bence. Bir yazın bakalım. Telefona kendi yayınını izle. Dur. Değil mi? Güzel şu an. Okey. <clears throat> Spam serbest. <laughs> Ya ben burada lak lak yapacağım diye öleceğim ya. Aga be, Hande yok be. Bir cigaramız yok mu bu arada? Arkadaşlar cigara içmeyin, sağlığa zararlı bu arada. Ne diyeceğim? Ha, tamam. Pavam yeter umarım. Kaç vardı unuttum şu an. Aa! Şimdi bir şey diyeceğim ama herkes altışar tane almışım. İyi, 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 iyi. Bayağı iyi, iyi, iyi. İyi. Tavukçuya gitmezsin dedim. Yok yok. Tavukçuya gitmeyeceğim de bu araba ne? Düştüm. Düştüm. Gerçekten düştüm. Kimin arabası bu ya? Bayağı iyiymiş. Kaldıralım. Bayağı iyi olmuş rantlar demiş. Teşekkürler. Bu şey değil mi ya? Benim arabam. Serdar'a bir yazmayalım bakalım. Araba senin değil mi? Benim ya. Şaka yapıyorum. Şimdi. <clears throat> Araba benim tabii ya. Böyle bir araba başka kimin olabilir? Lütfen. Mesela hani daha dediğim gibi yayın dışı yaptım bunu ama hiç kullanmadım bu modifiyeli halini. O yüzden biraz keyfini çıkarmak istiyorum açıkçası. Ya kes sesini bak, beni dellendirme. Şerefsiz herif. Şimdi şöyle müziğimizi de açalım mı? Ne diyorsunuz? Hemen açalım. Telefonunu bağlar abi. Aa, aha. Has.
Hanımefendi.
Buyurun, buyurun.
Sağ çeker misiniz?
Tabii tabii.
Motoru kapatabilir misiniz?
Aa, tabii ki. Kapatamadım şu an.
Kapatmayı gör.
Adım 3, 10.27 durumu pembe legal LG.
Üf, ya. Kolay gelsin.
Teşekkürler hanımefendi. Kullandığınız aracın bir pist aracı olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Size bunu satarken söylemediler mi?
Hayır mı?
Yani şöyle açıkçası ben genelde bunu şeyde çıkarıyorum. Hani böyle yarışlara giderken böyle hani piste giderken falan.
Hı hı.
Hani piste giderken de herhalde arabayı şey yapamayız hani değil mi? Havadan böyle götüremeyiz. Böyle oluyor arada işte.
Yalnız
Pistteki garajdan alabilirsiniz ama.
bir de pistteki, hadi diyelim ki garaja kadar yürüyerek gitmek istemiyorsunuz.
Ya, sesler az mı geliyor? Dur. Bir dakika.
Bu araçla hareket ederken departmana bilgi vermeniz gerekiyor.
Ha, öyle mi?
Evet.
He, ya memur bey gerçekten bilmiyordum.
Şöyle yapalım, sizi bir araçtan aşağı alabilir miyim?
Tabii tabii.
Bana ehliyetinizi uzatır mısınız?
Tabii ki. Şöyle uzatayım ben size.
Lena Petrovski.
Evet doğrudur.
Tamam, şöyle ben tekrar geri vereyim ehliyetinizi.
Teşekkür ederim.
Lena Hanım, yani bilmiyorum bu araçla ilk kez mi polise denk geldiniz, daha önce denk geldiniz mi?
Gerçekten ilk defa memur bey.
Fakat anlıyorum ama bugün başkomiserin emriyle ne yazık ki illegal araçlara artık hiçbir şekilde inisiyatif veya müsamaha gösteremiyoruz.
Ya of. Bombaya.
Dolayısıyla bu ilk kez yakalandığınız için öncelikle aracınız çekicilere gönderilecek ve 200 dolarlık bir para cezası, yanında da 20 adet kamu cezasını çarptıracaksınız, bilginiz olsun.
Bombaya. Kamu da mı var?
Evet.
Memur bey ilk uyarının indirim olmuyor mu?
Maalesef. Yani normalde bunu belki yapabilirdik ama bugün başkomiserin net emri var.
Kaçamam şu an bu arada.
Dolayısıyla size bu konuda yardımcı olamayacağım. Bir kırmızı ışık ihlali, atıyorum işte aşırı hız ve benzeri böyle çok hafif durumlar olsaydı onlarda yardımcı olmaya çalışırdım ama illegal araçlarda ve yani daha doğrusu artık pist araçlarında hiçbir şekilde indirim veya inisiyatif kullanamıyoruz.
Hı hı. Hani ilk defa karşılaştık. İlk defa çıktım. Gerçekten yok ya ben şanssız bir insanım. Ben bunu anladım. Gerçekten.
Olabilir artık. Olabilir, bir şey diyemeyeceğim.
Pekala kesin cezamı memur bey kesin.
Şöyle yapalım. Sezgin, aracı birazcık öne alıp fotoğrafını çekebilir misin?
Fotoğraf niye memur bey?
Şimdi şöyle hanımefendi. İlk yakalandığınızda aracınız çekiliyor. 200 dolarlık para cezası ve 20 kamu cezasına çarpılıyorsunuz. İkincisinde de yine aynı şekilde bu söylediklerim geçerli.
Hayda.
Olur da herhangi bir polisten kaçma vesaire durumu olursa tabii bunlar katlanabilir.
Evet. Ay nazar değdi ya.
Bir de üçüncüde yakalanırsanız aynı araçla, bu araçla siz üçüncüye yakalanırsanız eğer ehliyetinize el konuluyor.
Ben sesini açayım.
Diğer söylediklerimin üstünde.
Anladım.
Evet. Ne yazık ki kanunlar bu şekilde.
Soyadınız neydi Lena Hanım?
Petrovski.
Plaka kontrolü mü yapıyorsun?
Yok hayır, şey istiyorum ya.
Evet, tamam. Tamam. Araç sizin adınızdadır diye plaka kontrolü yapmadık ama.
Hı hı. Öyle öyle. Belli olmuyor mu?
Tamamdır. Ya renginden belli olur da renk çok kolay değiştirilebilir bir şey olduğu için sormamız gerekiyor.
Ya tabii tabii.
Aracı da çekebilirsin. Ses mi? Hanımefendi, yani iyi niyetimi size şöyle gösterebilirim.
Ya ne kadar şanssızım ya.
Normalde bu işlem içerisinde kelepçe veya plastik kelepçe takmamız gerekiyor ama siz bize hiç zorluk çıkarmadığınız için böyle bir şey gerek duymuyorum mesela.
Anladım ya. Teşekkür ederim. Hani kelepçe takıp kamu vermeseniz daha iyi. Ona razıyım yani.
Anlıyorum ama maalesef
Maalesef.
başkomiserden gelen emir bu yönde. Sizi şöyle araca alalım.
Şansıma gerçekten sövmek istiyorum. Gerçekten sövmek istiyorum ama. İnanılmaz ya.
Telsizden geçebilirsiniz Sezgin. İşte pist aracı, illegal araç 10.99 şahısa fatura kesildi.
Bir dahakine kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum.
Kamu cezası için motele götürüyoruz şeklinde falan.
Bir kelepçe kaldı. Gerçekten soygun yapsak bu kadar olmaz ha.
Edüm 3 illegal araç
Ha bu arada Hüso. Aha ne oluyor lan?
10
Hüso 18 ayıncı kutlamış. Çok teşekkür ederim Hüso. Hoş geldin tekrar aramıza.
Tamam, dur dur. Senin seslerde şu an problem var, ben hallediyorum.
O zaman pist dışında arabayı kullanamazsın. Zaten öyle.
Edim 3 az önceki illegal araç 10.27 durumu 10.99 şahısa fatura kesildi.
Zaten öyle de. Bizi çalıntı seç.
Kamu cezası için motele götürüyoruz.
Gerçekten ağlamak istiyorum ya. Kız sen her yerde karşılaşıyoruz.
Sezgin bir konuş bakayım.
Önce Rose Emser burası.
Hello.
Burada da mı karşılaştık? Hoş geldin.
Senin boğazında bir tık problem var. Hanımefendi buyurun.
<coughs> Şu an iyi mi?
Ha iyi şu an.
İyi, iyi. Şöyle ben size faturanızı ileteyim.
Tabii. Memur Bey hiç yardımcı olmadınız ama gerçekten üzdünüz yani.
Zaten bakın şu an mailinize gelmiş olması lazım.
Hı hı.
Para cezası çok da ciddi bir rakam değil.
Oha. Hiç değil canım, bir şey parası evet.
Dediğim gibi yani başkomiserin çok kesin ve net emri var. Yani ben size şu an bir inisiyatif uygulamaya kalksam bu sefer benim polisliğime çok ciddi şekilde yansır.
Oğlum neredesin?
Anlatabiliyor muyum?
Anladım anladım. Peki Memur Bey, ben size zorluk çıkarmayacağım.
O yüzden kusura bakmayın.
Estağfurullah, sizin işiniz. Evet hazırım kamuya.
Hazırsanız iletiyorum.
Başla, evet.
Geçmiş olsun. Umarım bir daha bu şekilde karşılaşmayız.
Umarım, umarım. Muhtemelen karşılaşmayız.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Memur Bey.
<laughs>
Kolay gelsin Lena Hanım.
Teşekkür ederim.
Evet, ne yapıyorsun?
Bana mı dedin?
Evet.
Ne yapayım ya işte gördük. <laughs>
Ne?
Gördüğün gibi diyorum.
Niye?
Ya alt tarafı aracımla geziyordum ama araç biraz sıkıntılı işte.
Nasıl aracınla geziyordun? Araç nasıl sıkıntılı? Ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Ya pist aracı ya benim.
Ne?
O dışarıda yakalanınca GG oluyorsun.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Nerede geziyorsun? Pistte mi geziyorsun?
He.
Niye aldın o zaman o aracı?
Ya şimdi hız tutkunluğum var benim.
Evet.
O yüzden de dedim ben şimdi uğraşamam böyle tıngır mıngır tıngır mıngır. Kaçarım dedim. Bugün de dedim şey ilk kez hani karşılaştım polislerle, dedim neyse hadi bir durayım.
<laughs>
Durmaz durmaz olaydım abi, bak bir yeri soysam daha az ceza şey yapardım ya.
Allah şu an göründüğü üzere çok hızlısın ya. Baksana hız tutkunusun ya.
Hızlı mıyım? <laughs> Ya
Bayağı hızlı gidiyorsun şu an.
bence de elim hızlıdır.
Ay, Miray'a mesaj attım, o da otele gelecekmiş şimdi.
Ne yapmış?
Otele gelecekmiş diyorum ya.
Ha.
Ya.
Biz tam tanışamadık ha bu arada.
Ay. Ha, yine başlayayım ben. İşte Mira'nın eski kocasıyım ben.
Hadi başla. Ha biliyorum biliyorum hikayeyi de.
O kadar He. Geri kalan hikayeyi mi merak ediyorum?
Geri kalanı ne var?
Ha, mesela bizim bir çocuğumuz vardı. Çocuğumuzu gömdüm.
Gömdün mü?
Evet, vefat etti çünkü.
Ha Allah rahmet eylesin.
Olmadan vefat etti. Eyvallah. Bir iki gün içerisinde zaten cenaze işlemlerini şey yapacağım.
Ay.
Buraya taşıyacağım. Tabutuna.
Ha.
Ondan önce işte 10 yaşındayken annem Rus'tu benim. Ben 10 yaşındayken pankreas.
Aa benim de.
Aa,
Hı?
ya iyiymiş.
Ha, iyi.
Ama işte ben pek fazla doyamadım ona, biliyor musun?
Ya sen ne kadar zor bir hayatın var.
İşte 10 yaşındayken vefat etti.
Gel.
Pankreas kanseriymiş. Babam bunu sonradan söyledi bana. Ondan sonra annem vefat edince zaten beni biraz şımarık yetiştirdiler.
Amin mücü. Hı.
Annem çok üstüme titriyordu. Babam dedi ben başka gacılarla takılacağım dedi.
Başka gacılarla.
Ya, aynen. Ondan sonra bir tane kadınla evlendi. Seni dedi evlatlıktan reddediyorum dedi. Mirasından da men ediyorum dedi.
Aa.
Aynen öyle.
Başın sağ olsun ya. Hoş geldin Mira.
Lena, ne haber kuzu?
Teşekkür ederim.
İyi iş güç.
Ne yapsın, o da süpürüyor işte.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Ne haber?
Hiç. Süpürüyor.
Hayatım.
Canım.
Ne oldu?
Tabii dedi.
Kamudayım.
Ya kamu da değil. Hızı seviyormuş.
Ha evet, hızlı seviyorum.
Nasıl
Hızlan.
Ha, tanıştırayım Serdar.
yakalandın? Serdar ben. Serdar Yüce
Ben de o Ogi. Sen eski diyorsun. Sen de eskiden ne var? Şimdi ben eski kocasıyım. Ben
eski polis olarak tanırlar diyecektim.
Merhaba Bilal, hoş
ha, eski
Memnun oldum.
geldin.
Evet.
eski eski olarak biz birbirimize çok iyi anlaşacağız galiba.
Öyle mi? İyi.
Vallahi çok iyi olur aslında.
Anlaşırız. Niye anlaşmayalım ya? Genel olarak pozitifimdir.
Genel olarak ben eski diye başladığım zaman hayda yine mi Miray'la ilgili dedikleri için.
Aa,
Hı hı.
Dedim yine sen de mi acaba Miray'la dedim.
Fındık'la Barış'tı da çok görüşemiyorlar.
Yok yok.
Amellenna valla
Serdar senin bir
Ay Allah'ım bana
önce
numaranı alayım ben
sabır ver yarabbim.
tavuk şimdi.
ya.
Al. 926 3002.
Ben biraz temizliğe gidiyorum.
O nasıl numara ya?
Güzel numara değil mi?
Of of aga be. Bir müzik açalım ya. Selam Sena, hoş geldin. Selam selam selam. Gelir gelmez de kamu yemezsin bu arada. Gerçekten yemezsin. Kaçacağım. Ben size söyleyeyim. Zaten oradan ben bilerek dedim. Çaktım sinyali. Dedim ki zaten muhtemelen bir daha karşılaşmayız dedim. Gerçekten böyle bir şans olamaz bu arada. Gerçekten olamaz. Allah'ım komikmiş. <laughs> Beyaz gül.
Çok şey yapar.
Allah. Beyaz gül dedim, beyaz tül. Yarın Allah belamı vermesin. Ya öyle mi senin acım? Tamam olsun. Bir sonrakine inşallah. Şimdi illegal ne işler yap. Aynen öyle ya. Bir araba parçalardık en basitinden.
Hayatım nasıl yakalandın?
Ya
Ha, hayatım.
Hı.
şey
Ne?
Ne hayatım?
Ha?
Ne?
Benim
şey
Ne?
şey şey.
Ne?
<laughs>
Ne?
Dur ben aşkımı arayayım da.
Ya <clears throat>
Yani nasıl yakalanıyorsun? Gerçekten aklım almıyor ya. Kaç defa söylüyorum. Şu arabalarla nasıl yakalatıyorsun kendini ya?
tamam kızma kız.
Şu arabalarla nasıl yakalattırabiliyorsun kendini? İnanılır gibi değil ya.
Tamam tamam sakin.
Ya inanılır gibi değil. Bak sana kaç defa bak bak.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam.
Sana kaç defa söyledim bunu.
Ya bak öyle indir bir.
Anladın mı?
Öyle bir indir.
Tamam.
<laughs>
Kaç defa söyledim. Şu arabalarla nasıl yakalatıyorsun kendini hayatım?
Hayır. Bak kaçsam kaçardım.
Hiçbir şey görmedim ben ya.
Bak kaçsam kaçardım. İnsanlık namına durdum. Tamam mı?
Durdun.
Daha yeni uyanmışım.
İllegal arabayla durdun.
Ha durdum.
Motoru falan da kapat demişlerdir. Bir saniye memur bey kapatıyorum falan da mı dedi?
Evet dedim.
Aferin.
Bana da aynısını anlattı.
Hı, sonra?
<laughs> Ondan sonra işte
Hı. Evet. Sonra.
aha ne dedin sen?
Sonra dedim.
Ha iyi. Neyse sonra işte durdurdum, durdurmaz olaydım abi. Gömdü bana pava cezasını, arabayı da bağladı.
Hı.
Ee?
Sonracığıma geldi bir de diyor ki
Kabınka kilitledi.
Ee?
bugün diyor işte komiserin de emri var diyor. Neymiş diyor. İşte illegal araçları kesinlikle müsamaha göstermeyeceksin diyor.
Bak bugün değil. Anlamadığım bir şey var. Bunlar illegal araç. Bunların sokağa çıkması yasak.
Ya biliyorum.
Bununla sokağa çıkıyorsan polise durum mu yayacaksın?
Ya tamam da hani ilk kez karşılaştık. Belki dedim hani şey yapar.
Hayatım
İnisiyatif yapar dedi.
Ha inisiyatifine güven.
Allah'ını seviyorum. Sabahtan arabamla geziyorsun. Sen benim durduğumu gördün mü hiç?
Tamam da sen kaç ke...
Merhaba.
Merhaba Lena.
Merhaba.
Merhaba Mirana, merhaba Serdar Bey.
Merhabalar Hüseyin'cim.
Merhaba.
Merhaba Serdar'cığım.
Kardeşim.
Merhaba, ben de insanım.
Merhaba Aydın'cım.
Apollo'yu çok özledi aga be.
Merhabalar. Merhaba Ogi.
Merhaba.
Yani inanılır gibi değil yani.
Merhaba.
Acemilik biraz
Ya
Merhaba Mirana Bey.
neyse.
ay, acemilik değil bak Serdar, beni sinirlendirme, çıldırtma.
O neymiş lan?
Ya Hüseyin
Bu ne öyle ya?
Ay sesimi yükseltiyorum ya.
Efendim?
Burada çok güzel bir tiyatro dönüyor.
Ya <laughs> abi bir şey diyeceğim, siz patlamış mısır getirdi mi size? Tam olarak.
Patlamış mısır mı? Ben alırım bu arada.
Evet. Çekirdek falan.
Aa, patlamış şeyden.
İyi.
Mira burnunu karıştırma lütfen.
burnumu karıştırmıyorum, düşünüyorum.
Çok ayıp.
Öyle düşünmem olur ya.
Çok ayıp. Yok.
Burnunu karıştırıyorsun
Neyse hayatım ne kadar kaldı?
Evet bak.
resmen.
Ben kamumu bitirip geliyorum.
Hadi bitir.
Kamu mu?
Hayatım yani. Ne bekliyordun? Hız sınırından 50 dolar ceza yazıp bırakacaklar mı?
Ya hayır hırsını da değil ya.
Hı.
Hiçbir şey yapmadım.
Hı.
Sadece arabadan dolayı. Lena illegal araba mı aldı? Evet evet. Apollo'yu çok özledi ya. Çöpleri toplar mısınız? Tabii ki. Hay Grubano, hoş geldin. Serdar.
Efendim.
Bak diyorum sana normalde kaçardım.
Tamam. Niye kaçmadın onu merak ettim.
Ya şimdi işte diyorum ya hani ilk, tamam mı?
Hı.
Hani seni biliyorum kaçıyorsun. Mira çok sinirlendi bir şey herhalde.
Hı.
Neyse. Hani seni dedim hani alışkınlardır hani ilk kez olmadığı için sıkıntı yaparlar. Ama şimdi ben ilkim ya.
Sana yapmazlar. Hı hı.
Dedim bana yapmazlar herhalde.
Sadece hani ortalık yerde yapmam biraz şey yani.
Ya Aydın düşün.
Hijyenik değil.
Ondan sonra işte 11.
Ya ben Peki karıştırıyorum.
Peki ya yapacak bir şey yok yani. Sağ ol.
Hani bundan sonra durmayacağım ama hatta ona verdim yani sinyali, dedim ki. Dedi ki bana işte umarım bir daha karşılaşmayız falan bu şekilde dedi.
Hı.
Ben de ki muhtemelen karşılaşmayız, merak etmeyin dedim.
Oo çok ince.
Çok ince bu arada. Hoş geldin Alp.
Bir dakika.
4 çöp. Hadi Lenacım. Hadi Lenacım. Hadi hadi kardeşim. Seri köz getir. Hadi. Hadi. Hadi.
YouTube falan kapatılacakmış, ne düşünüyorsun? İnan hiçbir şey düşünmüyorum. Beyaz tül, bembeyaz tül. Aa.
Neymiş o? Gazoza benziyor ya.
Gazoza benziyor.
Evet, mavi gazoz.
<laughs> Neden voleybol oyuncusu gibi? Ne değil mi? Manşete kalkıyor sanki.
İşte ben de su aldım.
Temizlik güzel şey ya. Gerçekten güzel şey.
Senacığım şunu da şunu.
Ya Aiden gerçekten mi ya?
Aynen gerçekten.
Ya sen bittin ya.
Ne demek bitti?
Bu yaptığın ayıp ya.
Ben bitmedim, sen başladın.
Shit. Heh, böyle dönebiliyorum. Demin dönemiyordum. Ah belim.
Benim araba yanlış atıyor biraz. Efendim. Sen de beni çekilmişlere atarsan güzel olur. Yani benim de
Ne yapıyorsunuz adamı?
Lena bizi çekilmişlere atar mısın?
Yeni daha illegal arabadan <laughs> gel. Dur ben halle dur.
Tamam ben de araç var.
Var mı araç?
Varmışmış.
Varmışmış.
Mışkıymış.
İyi.
Ben solucanları eve koydum ama önce eve geçeriz, olur mu?
Okey, kurtlar mı?
Selam, hoş geldiniz. Ne oluyor lan?
Hey, ne yapıyorsun?
Ya ne olursun ya.
Serdar, Serdar. Aiden'ın beni kutsaması lazım acil.
Niye?
Çok acil.
Beni acil bırakıyorsun.
Lütfen. Ölmek istiyorum ya.
Saçmalama.
Belim ağrıyor ya. Tutuldum, bir okusun bana.
Serdar halleder.
Aiden.
2,
Aiden. Canım bırakır mısın Aiden'ı?
Bırakamıyorum. Öyle bir sorun.
Ha.
Serdar yumruk atmak istemiyorum, bırak.
Aiden gel.
Seni kınıyorum.
Hayır hayır hayır.